Nazım Hikmet, Türkiye'de Sosyalist Gerçekçi Tiyatronun Kökü. Ali Taygun'un yazısı. Ömrüm boyunca hep tiyatronun etkisi altında kaldım ama üçüncü derecede bir dram yazarından daha yükseklere çıkamadım. Ama ne de olsa bu meselede kötümser değilim. İyi bir dram yazarı olabileceğimi umuyorum. Can çıkmadan umut çıkmıyor derler, diye son veriyor Nazım Hikmet ölümünden tam bir yıl önce bin dokuz yüz altmış iki yılında kendi tiyatro yazarlığı üstüne hazırlanacak bir yazıya. Mesele birçokları için burada bitiyor. Nazım Hikmet üçüncü sınıf bir oyun yazarı olduğunu kendi ağzından söylemiştir. Bir nokta koyulmalıdır bu konudaki tartışmalara ve adı Türk tiyatro tarihinde önemsizler arasında anılmalıdır bundan böyle. Gerçekten de elli yılın Türk tiyatrosuna bakılacak olursa araştırmacı Metin And'ın bu geniş kapsamlı kitabında Vedat Nedim, Necip Fazıl, Faruk Nafiz, Vedat Örfi gibi önemli oyun yazarları arasında bir fotoğrafı bile görülmez Nazım Hikmet'in. Oysa sahnelerimize bakıyoruz, Nazım'ın yukarıdaki satırları yazılalı beri oyunları gittikçe artan bir yoğunlukta Türkiye'de sergilenir olmuş. bin dokuz yüz altmışların ikinci yarısında Yolcu, Ferhat ile Şirin derken bin dokuz yüz yetmişlerde Yusuf ile Menofis, yine Ferhat ile Şirin, Sabahat, yine Yolcu ve şimdi Kafatası. Ayrıca şiirlerinden oluşturulan Kerem gibi fabrikalardan Kuvayi Milliye Destanı, Yokont ile Siyah ve Taranta Babu'ya Mektuplar ve Memleketimden İnsan Manzaraları. İsyanla doluyor bazılarının ruhları bu durum karşısında ve derhal konduruyorlar. Bu bir furyadır, bir heves, geçecektir. Yasaklanan bir şey serbest bırakıldı mı bir hücum başlar o yana. Ya da adından yararlanıyorlar efendim. Şimdi moda ya solculuk. İyi de olsa kötü de seyirci geliyor. Onlar da isimlerini gazetelere geçirtiyorlar böylece. Doğrudur, adımızın Nazım Hikmet'inkiyle birlikte anılması büyük bir onurdur bizim için. Ancak inatla, ısrarla yazarın bütün oyunlarını sahnelemeye devam edecek oluşumuzun nedenini burada arayanlar çok ama çok yanılıyorlar. Çünkü biliyorlar ve inanıyoruz ki Nazım Hikmet yaşadığı sürece Türk tiyatro edebiyatının en önemli yazarı olmak konumunu korumuştur. Ve üçüncü sınıf bir dram yazarından daha yükseklere çıkamaması o konuma çıkartılmadığından, çıkması engellendiğindendir. Ve bunun nedeni yazdığı oyunların kendi niteliklerinde değil, doğrudan doğruya Nazım'ın politik niteliğindendir. Nazım'ın bütün söylediklerine karşı çıkan, inandıklarıyla mücadele edenlerin onun kendi hakkında söylediği bu sözlere bir hadis gibi sarılmalarının gülünçlüğünü bir kenara bırakalım. Alçak gönüllülüğüne de bağlamıyoruz dediklerini. Başka türlü yorumluyoruz sadece. Unutulan Adam oyunu dışında Nazım Hikmet'in hangi oyunu hayatı boyunca serbestçe sergilenebilmiştir Türkiye'de?
Kimle ve hangi esaslara göre kıyaslayabiliriz Nazım Hikmet'i oyun yazarı olarak? Oyunlarının dramatik kurgusunun zayıf olduğunu ileri sürenler, dramatik kurgusu onunkilerden kuvvetli hangi yazarları sayabilirler? Nazım Hikmet, Pièce bien faite, iyi kurulmuş oyun, yazmaya heves mi etmiştir ki onun oyunlarının bu açıdan eleştirilmesi söz konusu olsun? Nazım'ın Türk oyun yazarlığına getirdiklerinin kaçta biri diğerlerinin topu tarafından getirilebilmiştir? Nazım'ın sanat ve edebiyat anlayışı hangi oyun yazarları tarafından paylaşılmıştır ki onlarla kıyaslansın? Onlar birinci sınıf olurken o üçüncü sınıfta kalsın. Mesele eleştiride hangi dünya görüşünden kaynaklandığımızdadır. Nazım Hikmet'i ya da başka birini değerlendirirken soyut ve saçma bir sanat sanat içindir ölçütünden yola çıkmak daha işin başından ona karşı bir tavır almaktır. Türk tiyatro edebiyatına bakacaksak bizler meseleyi ancak işçi sınıfının bilimi ışığında düşünebilir ve bir birinci sınıf, üçüncü sınıf yargısına varacaksak bunu bir edebi değeri yoktur bu şiirlerin. Ancak bu katiyen madem komünisti öyleyse iyiydi anlamına gelmemelidir. Marx'ın şiirlerini okuduk. Bu büyük bilim adamının karısına aşk şiirleri düzmesindeki insani tat bir yana fazla bir edebi değeri yoktur yazdıklarının. Bilimsel sosyalist olmak, giderek bu dünya görüşünün en büyük ustalarından biri olmak bile Marksist sanatçı olmak anlamına gelmez. Ama Marksist sanatçı olabilmek için bilimsel sosyalizmin dünya görüşüyle hayata bakmak, diyalektik maddecilikle mücehhez olmak, araçlanmak zorundadır. Çünkü Marksist-Leninist sanat kavramı başka anlayışlardan mahiyet itibariyle farklıdır. Bu farklılık sanat yapıtlarının konularından öte bir tema, bir biçim, bir görünüm sorunundan daha derinde bir meseledir. Sanat faaliyetinin estetik alanının doğasına ilişkin bir belirlemedir. Öze ilişkindir. Marksist-Leninist sanatçı sanatsal üretiminin nitelikleri açısından ve mutlak olarak kapitalist üretim tarzının sanatsal üretiminin mahiyetine zıt bir konumda kavrar. Nazım Hikmet'in sanat anlayışı ve üretimi bu bakımdan dünya görüşünce belirlenmiştir. O da çalışmaları ile bu dünya görüşünün sanat alanına yansımasına katkıda bulunmuş, onu belirlemiştir. Nazım Hikmet'in örgütlülüğü bu bağlamda kavranmalıdır. O, parti kartı taşıyan, parti faaliyetlerine katılan ve parti kararları doğrultusunda ürün veren aranje bir sanatçı olmaktan da öte, sanat kavramının özünü ve mahiyetini değiştirerek sanatı dünyayı değiştirmenin bir aracı kılanlara katılmış ve böylece dünyanın değiştirilmesinin aracı olan partiyle rezonans haline girmiştir. Nazım Hikmet'in sanatı ve yaptıkları bu konumun ölçütleriyle değerlendirilmelidir. Ve bu konumundan dolayı Nazım Hikmet, Türk tiyatro edebiyatında diğer sanatçılardan göreli olarak değil mutlak olarak farklıdır.
Sanatın özü ve mahiyetinde yaptığı değişikliğin en yetkin görünümlerinden biri olan Memleketimden İnsan Manzaraları eşi benzeri olmayan yeni bir edebiyat türüdür. Düşünme üretiminin bir aracı olan edebiyat sanatı bu yapıtla değişmiştir. Diyalektik yöntem ile hayatın maddeci kavranışı memleketimden insan manzaralarında edebiyata uygulanmış ve edebiyat okurda düşüncenin yeniden üretilmesinin eskisinden farklı bir aracı olmuştur. Bu anlamda Nazım Hikmet edebiyatta görülmemiş bir sıçramanın dönüşüm noktasıdır. Yapıtın bütününün daha bir araya getirilmemiş olması, Türkçenin uluslararası planda yaygın olmayışı ve tarihsel nedenlerden ötürü sosyalist sanat alanını etkilemiş olan uzun bir durgunluk süresinden dolayı bu gerçeğin anlaşılması gecikmiştir. Önümüzdeki yıllarda Nazım Hikmet'in sanatsal alandaki öneminin gittikçe artacağına tanık olacağız. Sosyalist edebiyata bu büyük katkısıyla dünya çapında ağırlık kazanmış olan şair Nazım Hikmet'in gölgesinde bir de oyun yazarı Nazım Hikmet vardır. Onun kara bahtı kendi kendisiyle kıyaslanmak zorunda kalışıdır. Edebiyatını reddedememenin hırsıyla tiyatrosuna saldırıp yetenekli şairdi ama çok beceriksiz bir oyun yazarıydı diyerek hıncını almanın rahatlığını vermemek gerekir karşısındakilere. Bu farklılığın nedenleri Nazım'ın özel yetersizliğinden değil, nesnel koşullarda aranmalıdır. Bazılarını oyun yazımının ve şiir doğasının belirlediği bu koşullardan, bazılarını da sosyalist sanatın gelişim süreci tarihi belirler. Nesnel koşullardan birincilerine örnek olarak köklü bir şiir geleneği olan Türkçenin bir oyun yazımı geleneği olmamasını gösterebiliriz. Daha da önemlisi şiir tek kişinin göreli olarak kısa bir zamanda yazabileceği bir türdür. Oysa oyun yazmak ancak yazılanın oynanmasıyla tamamlanan bir etkinliktir. Bu bakımdan doğrudan doğruya olmasa da dolaylı olarak çoğul bir yaratışa şiirden daha yakındır. Ömrü boyunca tiyatro sanatına katkıda bulunmaya çabalamış olan Nazım'ın Amerika'yı yeniden keşfetmek durumunda kalmaktan yakınması kolektif çalışma ortamlarının dışında bırakılmasındandır. Ancak o buna rağmen arayışına devam etmiş, yıllar yılı oynanamayacağını bile bile oyun yazmıştır. İddiamız şudur ki, oyun yazımı alanının doğasına ters düşen bütün koşullar Nazım Hikmet'in bu oyunlarıyla Türk tiyatrosunun gelişmesine en önemli katkılarda bulunmuş bir yazar olmasını engelleyememiştir. Ancak bu katkılar sahnenin nitel olarak değiştirilmesi çapında değil, bu doğrultuda önemli birikimler sağlamak boyutunda gerçekleşmiştir. Nazım Hikmet yaşadığı sürece bırakın bu alana bir katkıda bulunmayı, Türkiye'li hiçbir oyun yazarının sahnenin değiştirilebilirliğinin farkına bile varmamış olduğunu göz ardı etmezsek onun önemini çok iyi kavrarız. Bu noktada sahnenin değişebilirliği konusunun sosyalist sanatın gelişim süreci tarihi açısından ele almak gerekir. Çünkü ülkemizin dramatik edebiyatında ilk başlardan beri süregelen bir çatışmanın ölçütleri oyun yazarı Nazım Hikmet'in değerlendirilebilmesi için yeterli değildir.
Bilindiği gibi işçi sınıfı biliminin estetik alanına yansıması açısından aralarında pek bir fark taşımayan başlıca iki akım ve varyantları Türk oyun yazınında çok önemli bir çatışmanın yanları olarak gösterilir. Bunlardan biri eksikliği hakkında dişe dokunur hiçbir kanıt sergilenemeyen ancak adına geleneksel denilen popülist ve gerici bir akımdır. Şövenizm ve bölgeciliğe dayanan telaffuz bozukluklarının ya da düpedüz aptallığın temeli üzerine oturtulmuş bayağı güllürü unsurları taşıyan, İstanbul dışında etkileri pek görülmeyen bu tarza halk tiyatrosu da denilir. Aslında halkın ksenofobik, yani yabancıdan korkan duyguları kışkırtılarak bu akımla geri üretim ilişkilerini Batı kapitalizmine karşı savunulmak amaçlanmıştır. Bunun karşıtı olan akım ise önceleri adaptasyonlar, uyarlamalar, sonraları çeviriler ve daha sonraları usluba uygun yapıtlarla yaygınlaştırılmak istenen alafranga tiyatrodur. Özellikle Fransız kültürünün egemen olduğu bu alanda da kapitalizmin üst yapısal hazırlıkları oluşturulmak istenilmiştir. Doğaldır ki bir de bu akımların kendi iç çatışmaları, biraz ondan biraz da bundan sentezciliğinin ürünleri, öte yandan göreli olarak ileri sayılabilecek yapıt ve çalışmalar vardır. Bütün bunlar üzerinde durmak bu yazının kapsamı dışına çıkacaktır. Biz Nazım Hikmet'in tiyatro anlayışının bu akımların dışında ve karşısında olduğunu belirterek geçelim. bin dokuz yüz on yedi Oktober devriminden sonra özellikle gösteri sanatları alanında büyük bir hareket başladı genç Sovyetlerde. Devrimin amaçlarını, sosyalizmi geniş kitlelere yaymak, bir yandan iç savaş, bir yandan da dünya yüzündeki ilk kez gerçekleşen bu sosyal değişimin insan hayatında, üretiminde yarattığı boşlukların yerine yeni hedefler göstermek, yeni toplumun yeni kültürünü bir an önce oluşturmak özlemleri sanatçılara önemli görevler yüklüyordu. İşçilerin, askerlerin tiyatroları, sokaklarda teatral kitle gösterileri, ajitasyon, propaganda çalışmaları, günlük hayatta ve insanların kafasında ve yüreğindeki burjuva, küçük burjuva ve derebeylik kalıntılarının tümünü süpürecek bir tiyatro anlayışının ürünleri ortasında bulmuştu Nazım Hikmet kendisini Moskova'ya gittiğinde. bin dokuz yüz yirmiler devrim heyecanının doruğundaki sanatçıların kimi zaman sapmalara kadar varan denemelerine tanık olmuştur. Örneğin yeni egemen sınıfın manevi üretim araçları üzerindeki egemenliği proletkült hareketiyle gerçekleştirilmek istenmiş, ancak bu hareket klasik sanatın toptan reddi, giderek yok edilmesi yönüne sapınca durdurulmuştur. Nazım Hikmet yeniden olumsuzlanmayan o ilk olumsuzlamanın yetersizliğini, ruhumuzdaki eski dünyalar kalıntılarına karşı sahnede çok daha derin, çok daha ileri, çok daha olgun silahlarla dövüşülmesi gerektiğini biliyordum artık diyerek anıyordu son yıllarında. Öte yandan sonları özellikle Jdanov'un komiserliği sırasında sanat kendi çelişkilerini içinde taşıyan bir alan, bir süreç olarak değil, kim üzerinde egemen olursa ona hizmet edecek mekanik bir araç gibi kabul edilmiş, böylece sanatsal alandaki temel değişim mücadelesi bir durgunluk dönemine girmiştir.
Nazım'ın Moskova'da yaşadığı süre içinde başta Meyerhold olmak üzere Vakhtangov, Tairov ve diğerleri, edebiyatta Mayakovski, sinemada Einstein, Pudovkin gibi sanatçılar sosyalist sanat meselesiyle çok uğraşmışlardır. Bu arada Almanya'da Piscator sanatın işlevini değiştirirken Meyerhold sanat aracının değişmesinin gerektiğini gündeme getirmiştir. Einstein da diyalektik maddeciliğin sanata uygulanması konusunda kuramsal çalışmalar yapmış, Mayakovski ise sanatın temeldeki çelişkiyi yansıtan kendi iç çelişkisinin geliştirilmesinin gerektiğini, sanatçıyı kütükten kafaları yontan bir fabrika sayan işlevinin dilinin eğesiyle beyinleri perdahlamak olduğunu belirten dizeleriyle vurgulamıştı. Nazım'ın etkilerinde kalarak memlekete döndükten sonra da doğrultularında çalıştığı bu ustalar sahnenin değişmesi konusunda birçok adımlar atmışlardı. Bugünün Marksist tiyatro estetiğinde varlıklarını koruyan ve Brecht'in kuramlarını kökten etkileyen bu adımlar Nazım'ın yazdığı oyunlarda kendilerini gösterir. Natüralizmin reddi. Burjuva tiyatrosunun reddi, bu tiyatronun o dönemdeki egemen görünümü olan Çehov, Nemiroviç, Danchenko, Stanislavski birliğinde Rusya'da doruğuna erişmiş bulunan hayatın sahnede bir aynada olduğu gibi yansıtılması ilkesinin reddi biçimini almıştır. Daha sonraları Brecht bu okulu özdeşleşme tekniği özüne dayanarak reddedecektir. İlk ustaların reddi ise daha çok şekilci bir reddir. Ancak aşağıda değineceğimiz esaslara da bağlıdır bu red. Tekil kahramanın reddi. Kültür üzerindeki burjuva egemenliğinin yıkılması ve kitlelerin sanattan yararlandırılması sanatın kitleye iletilmesini gerektiriyordu. Bu aynı zamanda kahramanın bir tek kişi değil, kitlenin kendi olduğu bir tiyatro anlayışında birliğinde getiriyordu. Bu amaçla devrim sonrasında binlerce kişinin oyuncu olarak katıldığı dev gösteriler, oyunlar düzenlendi. Aynı düşünce örneğin Meyerhold'un Kapalı Salon içinde Ehrenburg'un Tröstü romanında aynı adla yaptığı uyarlamada geçerlidir. Burada oyunu baştan sona götüren tekil kahramanlar yok, kırk beş oyuncunun oynadığı doksan kadar rol vardır. Adı konulmamış da olsa özdeşleşecek kişinin olmaması, figürlerin grotesk nitelikleri bu mekanizmayı işlemez hale getirmiştir oyunda. D E'nin başka bir özelliği de on beş tablodan kurulu oyunda her bölümün başlığının, nerede geçtiğinin, kişilerin adlarının bir ekran üzerine projeksiyon yoluyla yansıtılması olmuştur. Episodik anlatım, birliklerin reddi. Klasik zaman, mekan, olay birliklerinin zıttı olarak kısa bölümlerle oyun kurma tekniği Brecht tarafından değişebilirliğin kavranılması amacıyla geliştirilmiştir. Ancak küçük ve kimi zaman birbirinden bağımsız ama bağlantısız değil, episodların Elizabeth devri tiyatrosundan beri genellikle tarih içinde yayılan bir olayı anlatmak amacıyla kullanıldığını biliyoruz.
Devrim sonrası tiyatrosunda da bu teknik daha çok oyunun tezinin rahatça anlatılabilmesi, değişik olaylar arasındaki nedensellik bağlarının gösterilebilmesi amacıyla klasik birliklerin yerine uygulanmıştır. Yanılsama, illüzyonun reddi, yeni oyunculuk teknikleri. Meyerhold'un geliştirdiği biyomekanik oyunculuk kuramı her ne kadar bugün geçerliliğini korumuyorsa da oyuncunun role psikolojik bir köprüden bağlanmasını reddediyordu. Sahne üzerinde anlatımcı davranışlar aranıyordu. Bu açıdan yeni ve bilimsel bir temele dayanan bir sanat aracı olarak ele alınıyordu oyunculuk. Ancak oyunların seyirci üzerinde temel bir duygu etkinliği yarattığı, bunun da bugünkü anlamıyla realizmle bağdaşmadığı bir gerçektir. Özetle başta Meyerhold olmak üzere ilk ustaların sahnenin değiştirilmesine yaklaşımları bir eskinin reddi niteliği taşır. Bir üst düzeyde gelişmesi gereken reddin reddi ise Meyerhold kuramının daha çok ampirik bir yaklaşım oluşundan, biçimsel öğelere verilen aşırı ağırlık yüzünden ve tarihsel koşullardan ötürü bu ustalar tarafından başarılamamıştır. Ancak bu deneme ve çalışmaların Brecht'in kuramının oluşmasına büyük katkıları vardır. Nazım Hikmet memlekete Sovyet tiyatrosunda bu süreci tanımış, içinde çalışmış bir sanatçı olarak döndü. Diyalektik maddeci bilinci meselenin temelini kavratmıştı ona zaten. O, bu bilgi ve görgünün etkisiyle Türkiye'de başyapıtlarından biri olan Kafatası'nı yeniden yazdı. Kafatası'nda ve bunu izleyen diğer oyunlarında kullandığı oyun yazma yöntemi diyalektik kurgu meselesine katkılarını bir sonraki yazımda ele alacağım. Bir oyun yazarı olarak Nazım Hikmet, Moskova'daki Süpürge Tiyatrosu'ndaki ilk çalışmalarından, Marx'ın Lenin'in yapıtlarını sahneye uygulama denemelerinden, yaşamının sonuna kadar hep sosyalist bir sanat anlayışının tiyatrodaki karşılığını aradı. Her oyununda yeni yöntemler denedi. Yaptığı eskinin reddi, yeniye yönelik denemeler, katkılar oldu. Yapamadığı ise sahnenin kendisinin sosyalist gerçekliğin maddeci diyalektiğin esaslarına göre değiştirilmesi sürecinin sıçrama noktasına ulaşmaktır. Onun edebiyat alanında başardığını tiyatroda Brecht yapacak, bu estetiğin sistematiğini kuracaktı. Ancak dünya çapındaki bu konumu Nazım Hikmet'in ülkemiz tiyatrosu içindeki yerini katiyen gölgeleyemez. O, işçi sınıfı estetiği bakış açısından tek ve en önemli olmak özelliğini yaşamı boyunca korumuştur.